Bugün sizlere şeytan taşlama mahalli ile ilgili bilgiler vermek istiyoruz. Mina'daki en önemli yerlerden biri şeytan taşlamanın yapıldığı cemerat, yani cemrelerin bulunduğu alandır. Cemreler Mina Mekke yönünde sırasıyla küçük, orta ve büyük cemre olmak üzere üç tanedir. Birinci cemre ile orta cemre arasında yüz elli altı, orta cemre ile Akabe cemresi yani büyük cemre arasında yüz on altı metre mesafe bulunmaktadır. Sözlükte kor parçası, çakıl taşı gibi manalara gelen cemre bir fıkıh terimi olarak hacıların Kurban Bayramı günlerinde Mina'da attıkları küçük taşların her birini ve bu taşların atıldığı üç ayrı yeri ifade eder. Çoğulu cimar ve cemerattır. Bu yerlere taş atılması işine ramyi cimar denir. Bu atışlara şeytan taşlamada denilmektedir. Kaynaklarımızdaki bilgilere göre Hazreti İbrahim, Kabe'nin inşasını tamamladıktan sonra Cebrail'in yol göstermesiyle ilk haccını yaptığı ve oğlu İsmail'i kurban etmeye götürdüğü esnada Mina'nın söz konusu üç yerinde önüne çıkan şeytanı taşlamıştır. Hazreti Peygamber de veda haccı sırasında bu cemrelere taş atmış ve özellikle bu esnada hac ibadetinin yapılış şeklinin kendisinden öğrenilmesini istemiştir. Buradan hareketle hacılar Kurban Bayramı günlerinde dini usul ve kurallar çerçevesinde şeytan taşlama yapmaktadırlar. Taşlama bir anlamda şeytana karşı girişilen bir savaşı sembolize eder. Hacı her bir taşı nefsine, şehvetine ve şeytana karşı fırlatır. Kendisini çeşitli hatalara, günahlara sürükleyen farklı cepheleri bir bir yok etmeye çalışır. Sahip olduklarını Allah için feda etmesi yolunda şeytan nerelerde karşısına çıkıyorsa, neleri kullanıyorsa onları bertaraf etmelidir. Gurur, kibir, mal mülk, makam mevki, şan şöhret, gençlik güzellik. Kulluğun ve sorumluluğun önünde engel olan her ne var ise, hacılar taşlama yaparken hem Hazreti İbrahim'in rolünü üstlenmekte hem de Hazreti Peygamber'in sünnetine uymaktadır.
Tarihten günümüze farklı zamanlarda şeytan taşlama mahalli yaşanan izdihamlar nedeniyle binlerce hacının vefatına sebebiyet vermiş ve İslam dünyasını hüzünlendirmiştir. Benzer durumlar ile karşılaşılmaması için alınan tedbirlere ve organizasyonun kurallarına azami seviyede riayet edilmesi büyük önem taşımaktadır.